Galaksiler. O kadar galaksi var, yıldız var, milyonlarca yıldız var. Amına koyayım dünya, tövbe estağfurullah. 7 günde yaratılıyor, o kadar patlama oluyor, o oluyor, bu oluyor. Ufacık bir duygu bile tek taraflı olmuyor. Dünyada diğer taraf var mı? Bir deneyelim moruk. Sen şimdi silah al moruk, tamam mı? Sık kafana moruk. Bir git gel bakalım, bize bir haber ver. Öbür taraf var mıymış yok muymuş? Bir deneyelim kardeşim. Diğer taraf var mı yok mu? Al bir silah sık kafana moruk. Bize haber ver oradan. Aa de Enes abi de yayındakiler selam gönder oradan bize. Ayin yapalım, ruhunu çağıralım moruk yayındayken. Oradan selam ver. Aa diğer taraf varmış, hadi görüşürüz de. Ben azıcık yanayım geliyorum dersin o zaman işte. İmana gelin. Ya Rabbi şükür deyin, kafanızı kaldırın. Kendinize bir tokat atın. İmana gelin. Yaradan soracak. Kardeşim ayağım uyuşmuş. Öyle bir boş yaptık ki. Allah Allah bismillah. Ayağım uyuşmuş moruk. Ah. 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 Allah. Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bir şey soracağım size. Dinliyorsunuz mu beni? Şimdi pür dikkat beni dinleyin moruk. Kafanızı açacağım şimdi. Şimdi sizi ürpertici cümleler kuracağım. Ürpereceksiniz moruk. Hazır mısınız? Hazır mı?